Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ee, biraz rüzgar sesi var. O yüzden e, traktörün dışında pek fazla bir şey anlatamayacağım. Şöyle en son yaptığım sistemle, en son yaptıklarım yani. Şöyle bir taraftan başlayalım. Evet arkadaşlar, önce arkadan başlayalım. Şimdi traktörü biz, e, daha doğrusu kendim kapladım ben. Üstleri yapmadım, üstleri gerek duymadım. Çok da kaskara olmasın diye. Şimdi arkadaşlar bunun orta kolu vardı. Bu e, biz bunu e, dip kazan çekerken, yani fantom çekerken kopardık. Bu Farmall yüz on A'dan kalma. Farmall yüz on A'nın kırmızı taktık yani. Şunu biraz uzattık. Böyle tam tam denk. E, şunlar işte böyle bir ufak tefek şöyle boyadım. Bu zincir ne işe yarıyor diye soranlarınız var. Arkadaşlar bu zincir ben tesviyede bu çeki demirini kopardığım için şu şekilde kopardığım için bunu alttan destek amaçlı takıyorum böyle. Şöyle kolları kaldırıyorum. Neyse. Şöyle destek yapıyorum yani kolları kaldırdığım zaman çeki demirini koparmasın diye. Çünkü ee, çok başıma geldi yani sayısını unuttum yani o kopan çeki demirlerin. Ee, şöyle yapalım, bir de tekerlekleri açtım ben. Jantları açtım yani şöyle. Bu jantlarımız siyahtı. Tekrar geri beyaza döndürdük. Siyah e, çok kötü olmuştu ya. Yani babam falan beğenmedi. Şöyle güzel bir süslemeler yaptım. Ön tarafta şöyle. Şunun sadece şunun etrafı silinecek şu şekilde. Bunun kapağı da kıracak. Kapağını takmışım. Şöyle dışından güzel bir çekeyim size şöyle. Tabii buraları boyadık. Kontak açık kalmış. Traktör ses çıkarıyor. Yazısını böyle yaptım. Amblemini bulamadım. Amblemini de bulacağım. Şöyle. Aynaların üstünde işte akrep stickerlar falan var. Şunun sıfırın yazısı düşmüş. Gelecek bugün. Onu takacağım işte. Şöyle Michelin bebeklerimiz var. Sade güzel oldu. Hani benim açımdan. Bilmiyorum hani herkes e, kendi yorumunu yapabilir. Herkes özgür, eyvallah da. E, arkada söylemeyi unuttum ya. Bu tepe lambalarını çiftledim ben bunun. Sonra işte ek ışıklar falan koydum. Yerleri güzel oldu böyle. Orijinal şeklinde. Far zaten malzemeleri falan her şey orijinal. Bunlar da New Holland'ın yerli traktörlerindeki ışıklar bunlar. İşte şurada da var bir akrep sticker'ımız. Bir diğeri bu traktörü hani daha önce de TikTok'tan takip edenler bilir. Ee, süspansiyonları falan her şeysi kendi üstünde geldi arkadaşlar. Sonradan bir şey yok. Hani o gök vermedik insanlar olur ya, T D'lerle kendilerini kıyaslarlar. O amaç çekiyorum zaten bunu. Zaten her şey orijinal. Kabin süspansiyonu, ön aks süspansiyonu.
Şimdi içeriye geçelim. Çünkü dışarısı çok soğuk. İçeride neler yaptım? Şimdi traktörü bitirirken içini temizlemedim. Çünkü daha çok işi var içinin. İçini temizleyeceğiz daha. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şuraya bir tane tuş koydum elektrik yemesin diye traktör çalışmazken. Buradan açıyoruz işte bunu. Bu önce bir açılacak sonra kapanacak. Ee, gelelim bu tarafa. Arkadaşlar. Ee, bu lazer tesviyenin beyni. Ee, bakın şurada zaten bu traktörün alt tarafına takılı böyle. Şurasına. Ha, şu, netlesin. Ha, şuraya takılı bu. Civatalı. Bu da açılıyor yani. Ee, bu civataları taktım bu telefon sabitlemeyi. Burada bir küllük. Buraya ıvır zıvır atarım, kalem falan diye atarım diye bunu taktım. Ee, bu tarafta zaten bir şey yok. Burada havadan da falan vardı. Çıkardım onları. Buraları zaten biliyorsunuz. Yani şu çak, tepedeki çakar lambasının düğmesi. Te, tepe, tepe lambasının, pardon, çakar lambanın anahtarı bu bozulmuş. Bu yapılacak. Daha doğrusu ben onu koparmışım. Şimdi gelelim traktörümüzün saatine arkadaşlar. Şöyle e, biraz tozlu, yapacak bir şey yok. Traktörün saati bu. Traktör iki bin on dört model. E, şu işarette mazotta su var. O yüzden yanıyor. E, gelelim asıl mevzuya. Şimdi arkadaşlar e, Burak Aksoy kardeşimizi hani bilenler, tanıyanlar bilir. E, traktörü bir tane joystick kol yapmış o. T M'lerden bulmuş. O zaman için hani bir paraya aldım falan diyordu. Şimdi arkadaşlar bakın ben e, bunu iki bin on dokuzda yaptım. E, kendim yani şu şekilde buraya. Şu şekilde yaptım. Şunun içinde de sünger var. Burası sert plastik. Hala duruyor. Şu şekilde bakın elimi şöyle koyuyorum. Şu şekilde akşama kadar hiç yorulmuyorum. Yani lazer tesviye yapanlar iyi bilir ki hem buraya eliniz gidecek şu şekilde. Bunu böyle ufak kumandası olur. Hem buraya eliniz gider. Hem de buradan vites atmak zorunda kalırsınız. Veya bura uzak gelir. Şimdi bu koltuğu yana doğru çevireceğim şimdi. Bir dakika çevireyim. Koltuğu sonuna kadar çevirdim. E, hem buraya elin yetişiyor hem buraya zor oluyor. Arkadaşlar ben ne yaptım? Bakın şuradan kablolar falan geliyor. Ben öyle alttan alttan çekmedim. Buradan direkt çektim. E, bu tesviye makinesinin e, şu kumandasını araya bir tane e, direnç koyarak şuradaki, yani şu tuş sıra sonu dönüş, dönüş tuşu olarak geçiyor. Ben buna bastığım zaman bu makine otomatik tesviye giriyor. Otomatik tuşuna devreye giriyor. Şu vites artırma zaten bakın böyle basıyorum. Bu düşürüyor. Şimdi kapalıyken on üçten üstüne çıkmıyor traktör zaten. Şöyle. Bu da lazer tesviye bıçağını yere indirip kaldırmasını sağlıyor. Şu arkadaki de şu da el debriyajı. Yani şuradaki bakın şöyle. Şuradaki el debriyajının aynısı. Aynı görevi buraya yapıyor. Yani ben buradan akşama kadar örnek söylüyorum on saat çalışıyorum. Hiç yorulmadan, mesela hiç sağa sola elimi uzatmadan bakın buradan şu şekilde kullanabiliyorum.
Ee, şimdi Burak Aksoy kardeşimin de güzel olmuş ama o tabi bundan bulamamış. Bu yedi bin kırkın. Ee, bu arada bir diğeri e, anlatırken laf laf açıyor. Bu traktörün egzozu yedi bin yetmişin, motoru yedi bin kırkın bütün parçaları. Zaten birebir oluyor. Beyni yedi bin kırkın. Yani yedi bin kırk neyse bu traktörde o şu anda. Şimdi arkadaşlar şurada bir double tape'imiz var. Ee, şuradan önce bir ayarlarını yapalım. Çünkü o elektriği kestiğimiz zaman bunun ayarları gidiyor tabii ki. Hı, kapattım. Bakın buradan e, rahatsız olmadan akşama kadar şu şekilde yani istediğim müziği dinleyebiliyorum. Burada S D takılı. Şu an zaten telif melif olur diye açmıyorum. Şöyle şu şekilde güzel bir e, teybim var. Üstündekiler süs büs falan işte önemli değil. Yani benim burada e, yaptığım işlem gerçekten bir tesviyeci için çok güzel on numara bir sistem. E, bunlar zaten e, yıllardır var. Hani herkes, çoğu kullananlar bilir zaten. Ekstra olarak işte bu yani bu e, tesviye değil de normal e, yeni çıkan T R altı S'lerin joystick ile aynı arkadaşlar. Ben sadece buraya kendim yaptım. Bir diğeri istesem ben bu traktöre Maxxum'un yani Case Maxxum'un o joystickli kolunu istesem montelerim. Her şeyini de e, bu, buna göre, traktöre göre ayarlarım. E, birçok şey özellikle ekleyebilirim yani. Bunlar basit benim için ama hiç yapmayan bir insan için bu iş zor. Yani onu söyleyeyim yani. Ondan sonra şunu söylemeyi unuttum ya. Bak şu e, arkalara ışıkları taktık. Ön taraflara bakın şöyle ışıklar var altlı üstlü. E, iki, dört, altı tane fazladan ışık olunca e, tabii biz de bu anahtarları e, bağladığımızda ne oldu? Bu kart yanmaya başladı. Yandı yani bu kart. İçinde kart var bunun, yeşil bir kartı var. Yanınca şuraya aldık bunları. Bu şekilde burada çalışıyor. Yani şu an gösterebilir miyim? Görmüyorsunuz tabii de. Yani buradan çalışıyor yani traktör ışıklandırmaları. Şu ön taraftaki ışıklar yani. Bu iki tane sağ sol kedi gözleri var ya onların. Zaten bunlar zaten şey kendi orijinali. Bakın şöyle. Tabii çalı kuru olduğu için. Ee, başka traktörde bir anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Ee, yani bayağıdır video atamıyorum, kusura bakmayın. Daha doğrusu niye atamıyorum? Videolarım var ama e, internetimiz kötü olduğu için yükleyemiyorum. Mesela böyle açık alana, araziye falan geldiğim zaman e, buralarda telefon güzel çekiyor. O yüzden buralara gelip şu şekilde zaten video çekiyorum. Yanlış anlaşılmasın yani kendi evimizde varken. E, neyse bu bu kadarlık video olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. E, beğenip abone olmayı unutmayın. Tabii herkesin klasik bir sözüdür bu.
E, yorumlarınızı bekliyorum. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Yani e, TikTok'ta falan olsun birçok kişi iddia ediyor. E, benim yanıma çıkan A, A kişi B kişi fark etmez. Buraya oturan kişi bu traktör diyor belki diyor iki yüz elli beygir üstünde daha iyi çekiyordur diyor. Ha iki yüz elli beygir çeker mi? Çekmez. Niye çekmez? Zaten lastikleri kurtarmaz bir, ağırlığı kurtarmaz iki. Ha, traktörün ağırlığı yedi ton altı yüz kilo arkadaşlar. Ben bunu ölçtüm. Ek ağırlık falan yok. Bu traktör iki bin on dört model işte. Ek ağırlığı falan yok. Ee, ama şöyle söyleyeyim. iki yüz beygir, iki yüz yirmi beygir herhangi bir traktörle başa baş iş yapar yani. O derece söylüyorum yani. Abartmıyorum da bunu. Ee, bilenler bilir zaten, anlatmaya gerek yok. Bir de en son size bir kıyak yapayım. Bu egzozun egzozun sesini çekelim. Ondan sonra kapatalım. Ha oğlum. Mazot olmadığı için çalışmıyor tabii. Şu, bakın mazot mazotta su var dedi. İbresi gösteriyor zaten. Yani böyle bir ses var. Daha doğrusu e, tesviye yaparken daha güzel çıkıyor bu. Çünkü zorlan, zorlandığı zaman efsane bir e, ses çıkıyor. E, şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun beyler. Bir beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.